O tabii daha var.
Biraz Kuteybe bin Müslim ciddi bir farklılık getiriyor fethiye. Yani o daha çok kılıçla ezmekten daha çok kurumlar inşa etmeye, ilk defa ibadethaneleri Kuteybe'nin yaptığı söylenir.
Ben sana, hani sen şimdi burada sunucusun ama ben sana bir soru sorayım. Hani Kuteybe'yi nasıl görüyorsun? Yani çok çok önemli bir şahsiyet midir? Yoksa hani tarihsel süreç içerisindeki gelip geçmiş bir adam mıdır?
Ya bana göre çok önemli bir şahsiyet olarak görmüyorum. Aşırı yüceltmiyorum ama şöyle söyleyebilirim. Yani kendisinden önceki valilerin ya da kendisinden sonraki Müslim'in politikalarını düşündüğümüzde Kuteybe o bölgeyi daha iyi anlamaya çalışan, daha reel politika üretmeye çalışan ve bir şekilde yerli Türk unsurlarla daha dostane ya da ne bileyim, yani dostane kelimesi doğru olur mu bilmiyorum ama en azından onları çok da incitmeyecek şekilde, yani sistemin içerisine dahil edecek şekilde evet kullanmayı bir politika benimsiyor.
Orada bir fark çıkarıyor. Onları kullanan bir şekilde. Evet.
Kuteybe'nin farkı bu. O sebeple de İslam fetihleri Kuteybe'nin döneminde biraz daha kalıcı hale geliyor o coğrafyada.
Yani aslında Ziyad'ın Horasan'da uyguladığını Kuteybe Maveraünnehir'de uyguluyor. Yani Semerkant'a ve Buhara'ya Arapları yerleştiriyor. Bu da orada kalıcı olmasını sağlamış. Ama hani Kuteybe'nin söylemiş olduğun gibi hocam şöyle bir durumu var. Oradaki yerel birlikleri kullanan seferlerindeki çokça bunları seferlerine katıyor. Mesela işte Nizek Tarhan olayı vardır. Genelde bilinen işte aşağıda Cüzcan Bey'dir bu. Daha sonrasında işte Kuteybe ile anlaşamaz, çekilir, ölümü vesairesi işte yine olay olmuştur. İşte orada bilmem ne kadar insan öldü diye söylerler de. Tabii ki orada yine hatalar var. Dediğim gibi kaynakları tercüme ettik. Onları okuyucular inşallah okurlar, görürler. Ama şöyle bir olay var. Kuteybe'nin işte bu kadar Türk katliamı yaptığına vesaireye çok atıflar var. İşte inanılmaz rakamlar söyleniyor.
O karıştırılıyor ama Kuteybe döneminde değil de daha sonraki dönemde katliamlar var.
Kuteybe döneminde olan mesela Tarkan olaylarında Kuteybe'ye atfediliyor. İşte hani o yolun iki kenarına şeyler dikip orada insanları çarmıha germesi vesaire ağaçlarda sallandırması diye de kaynaklarda bununla ilgili en ufak bir şey yok. Ve şöyle bir olay söz konusu ki o senenin iki olayı yani 90 ve 91 senelerinde gerçekleşiyor bu hicri olarak. Karıştırılmış İbnül Esir'de. Ve daha da önemlisini söyleyeyim, kaynak bizzat bunu ifade ediyor. Kuteybe diyor kendisine itaat edene dokunmazdı. Ondan beklenen şey, hani karşısından beklediği şey tamamen itaat etmesi. İtaat ediyorsan dokunmuyor, vergisini alıyor ve çekiliyor. Ha bir de şunu söyleyelim, hani o kalabalık rakamlar, hani buradan mesela Ermeni soykırımında, sözde soykırımında söylenen, atfedilen o 1 milyon rakamlarına da gelebiliriz. Böyle bir nüfus yok.
O yüzyılda yok tabii.
Hani işte orada da yok, yine yok.
En kalabalık şehirler 10 bin 30 bin arasında.
Yani şeye açıldığında yine yok öyle bir nüfus. Hani o kadar Ermeni'nin orada var olduğunu da bilmiyoruz. Bu kaynaklarda aslında açılıp bakılabilir.
Tabii tabii. Doğru.
Şimdi o kadar rakamın olmadığı bir yerde baktığımızda o günlerdeki şehirler belki 5000, belki bundan daha az.
En kalabalık şehirler İslam dünyasının Kudüs dahil 10 bin ile 30 bin arası değişiyor.
Yani Orta Çağ mesela baktığında 2 milyon bir şey var, Bağdat'ı var ama İstanbul en şaşalı zamanında 250 bin, 300 bin. Evet. Sen bir şehri bu şekilde götürdüğünde kimden vergi alacaksın ki? Emevilerin mesela en büyük sıkıntısından bahsettik ya, işte gayri Arap unsurlara karşı biraz daha hani tepeden bakmaları, onlardan eski vergilerini almaları. O zaman Emeviler kimden vergi alacak? Bu kadar nüfusu keseceksin.
İki katı vergi alıyorlar işte Müslüman olanlardan olsalar bile.
Hayır, işte ama hepsini öldürüyor daha sonra. 350 bin kesiyor, bir yerde işte 50 bin kesiyor, bilmem ne yapıyor. O zaman vergi alacağı kimse kalmıyor. Nüfus kalmıyor. Hani bunlar dediğim gibi tamamen abartılmış olaylar. Kuteybe bunları yapmış mı? Yani gerektiğinde diyelim veya işte savaş halinde baktığınızda katletmiş mi? Katletmiş. Diğer taraftan karşıdan Türkler buna karşılığını vermiş mi? Aynı şekilde vermişler. Çünkü bu orta çağın bir gereğidir. Hani bunu anlamak lazım. Çünkü tarihin bir akışı var.
Bir de Sulu Kağan var. Bu Arap akınlarını durduran.
İşte ondan bahsedeceğim. Ondan bahsedeceğim hocam. Hani öyle bir şey ki hani Arapların yaptığına karşılık Türkler aynen karşılığını veriyor. Sulu Kağan'ın mesela o ünlü susuzluk günü savaşı vardır. Ki kendisine Ebul Müzahim derler. Yani zahmetler babası. Araplar o kadar çektirmiştir ki o susuzluk gününde 12 bin kişilik bir Arap ordusundan sadece 1000 kişi hayatta kalır. Hani böyle bir durum söz konusu. Yani bu aslında
Yani Araplar aslında Emeviler çok fütühatçı bir devletler ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani Mısır, Kuzey Afrika, Endülüs'e kadar uzanan, tabii sonraki dönemleri de kastediyorum. Ciddi bir sıkıntı çekmiyorlar. Yani Tarık bin Ziyad'la birlikte falan. Ama Orta Asya'ya geldiklerinde duvara çarpmış gibi oluyorlar yani.
Türklerle karşılaştıklarında aynı öyle. Yani burada iki çetin cevizin karşılaşması var. Çünkü Araplar o hani bir fütuhat ruhuyla ondan almış oldukları bir motivasyonla hareketlerini devam ettiriyorlar, savaşlarını. Ama karşılarında kendilerinden belki çok daha üstün o şeylere, vasıflara sahip Türkler çıkmış. Böyle iki unsurun da karşılaşmasında
İşte böyle olunca hadis literatürüne katkı sağlıyorlar. Hani Türkler sizinle savaşmadıkça siz de onlarla savaşmayın demişti peygamber.
evet, onlarla savaşmayın.
Biz bunu dinlemedik, o yüzden başımıza geldi diye <laughs> sanki iç kamuoyuna dönük bir subliminal gönderme var gibi geliyor bana.
Tabii tabii, yani onu aslında peygamberin hadislerinden de takip etmek mümkündür. Mesela Emeviler zamanındaki olaylar üzerinden gittiğimizde Hazreti Peygamber'in hadislerinde genelde böyle kötüleyici bir havayı görürüz. Ama Abbasiler zamanına geldiğimizde işte Kaşgarlı Mahmud'un eserinde iki tane hadis özellikle kitabın başında söylenir. Orada da tamamen Türkleri övücüdür.
Övgü değil mi? Evet.
Ki işte programın başında bahsettin işte El-Cahız'ın Faziletül Etra, İbn Hassul'ün Tafsilül Etra, bunlar da yazılmaya başlanıyor.
Bunlar çok önemli yani o dönem için. Ben o dönemi çok seviyorum konuşmayı. Şimdi tabii Emevilerin Kuteybe sonrasında Ciddi bir başarıları yok. Yavaş yavaş düşmeye başlayacak. Var mı ilave?
Evet ama burada önemli bir olay var hocam. Ömer İbni Abdülaziz adaleti, dindarlığı dolayısıyla 2. Ömer denilen bir halifemiz var Emevilerde ki.
Evet.
Hani Ömer İbni Abdülaziz döneminde halife gerçekten de hani insanların farklı yollarla İslamiyet tercihini değil, gönülden bunu yapmasını istiyor. Ve oranın valisi diyor ki işte Türkler diyor vergiden kaçmak için bu şekilde hani Müslüman oluyorlar. O yüzden diyor onlara iki tane ayet öğrenmelerini şart koşalım ve sünnet olmalarını şart koşalım. Dediği şu: Allah peygamberi sünnetçi olarak göndermedi. Ve onun bu tavrından sonra işte vali azlediyor, yerine başkasını getiriyor. İnsanlar hızlı bir şekilde Müslüman olmaya başlıyorlar.
Bir dönüşüm başlıyor.
Çünkü tavır bu aslında. Ama nedir? İşte Ömer İbni Abdülaziz'in 2,5 senelik bir halifeliği var. Sonra kendi ailesi tarafından zehirleniyor.
Evet, ortadan kaldırılıyor.
Hayatını kaybediyor. Ardından gelenlerin aynı hani tavıra dönmesi, eski tavırlara dönmesiyle beraber tekrardan o karşı duruş başlamış. Yani aslında Türklerle Arapların arasında öyle hani çok düşmanlık gerektirecek bir durum yok. Normalde eğer kendilerine güzel iyi davranıldığı zaman, hak eden bir şekilde davranıldığı zaman Türkler zaten evet olumlu tavırdalar.
Uyumlu bir tavır sergiliyorlar bir şekilde. Karakterimiz aslında bu bizim hep olan bir karakterimiz yani.
Kesinlikle. Yani ama ne zaman ki işte ikinci sınıf bir vatandaş muamelesi görmeye başlıyorlar veya işte Arapların kendilerine yine farklı gözden bakmaları Türklerde direkt o karşı duruşu getiriyor. Ve özellikle de işte Sulu Kağan döneminde ki Arap kaynaklarının veya Çin kaynaklarının Sulu Kağan'la ilgili söylediklerine baktığında hocam tamamen sanki bir Müslüman lider gibi hareket eder. Aldığını halkıyla paylaşan, onlara sürekli olarak destek olan, yardım çıkan bir adamdır Sulu Kağan.
Şey ilginç ama Süleyman bin Abdülmelik hani baktı ki Sulu Kağan'ı yenme şansları yok. Bu iş bitmeyecek. Yani adam duvar gibi duruyor karşılarında.
Evet.
Diyor ya gel sen Müslüman ol. Ya bu mücadeleden kurtulalım. Bir cevabı var. Çok ilginç. Benim hoşuma gider.
Bak sen diyor şunlara diyor, bunların hangisi çiftçi, hangisi hani yerleşip de bir iş yapacak diyor. Bunların hepsi askerdir. Eğer diyor hani Müslüman olurlarsa geçinip kalırız.
Müslüman olursan biz geçim sıkıntısı çekeriz diyor. Tabii savaşın o ganimet mantığını da biraz ortaya koymuş oluyor. Türk kültürünün içinde var.
Aynen öyle. Yani bu Emevilerin tavırları aslında hani olayı etkileyen durum. Sonuçta sürekli olarak da hani herkes her iki unsur da sürekli olarak savaş halinde kalamaz. Hani bu zaten olayın tabiatına aykırı.
Bu şuradan belli aslında. Hem biraz da gündemimizi biraz ileriye taşıyalım. Dediğine katılıyorum yani kesinlikle.
Hı hı.
Şimdi Emevilerin politikaları sert ve katı, biraz da Arap milliyetçisi yani diğerlerini ikinci sınıf vatandaş gören bir tavır olunca Karşılarında tarih boyunca her zaman bağımsızlıklarına düşkün bir topluluk olarak Türkler olunca ciddi bir çatışma ortamının içerisine giriyorlar. Ama bu dediğin tavır Abbasilerin o ılıman tavrı ile birlikte tamamen değişecek ve Türkler o aslında Bernard Lewis'in kastettiği süreç burada başlayacak. Yani kendi kimliklerini, benliklerini Arap toplumunun içerisine yerleştirecekler. Yine konuşuruz onu. İşte 868'den itibaren Türkler Abbasi hizmetinde yani zaten öncesinden beri varlar ama 868'de Ahmet bin Tulun Mısır'da devlet kuracak. Yani Türk kökenli bir ailenin kurduğu,
868'de gidiyor ama 75'lere falan sarkıyor hocam. O biraz daha şey.
yani vali olması 868 bir süre sonra burada bir devlet kuracak.
Evet. Evet.
Sonrasında Muhammed İbni Tuğç bir devlet kuracak. Bizim İşidler olarak bildiğimiz bir devlet.
Ihşidiler dediğimiz.
Böyle bir sürecin içerisine geçiliyor. Ama asıl belki biraz şundan bahsedebiliriz Aydın. Devletin yani Emevilerin yıkılışında en temel aktörlerden birisi Türkler. Yani Horasanlı Ebu Müslim'i zaten bir Türk kahramanı gibi kabul edilir.
Hı hı.
Onun destanları anlatılır.
Evet.
Her ne kadar Türk olmayıp İranlı olsa da.
Olmasa da.
Yani bizim toplum nasıl Hazreti Ali'yi kendi kimliğinin, benliğinin bir parçası gibi gördüyse ya da Battal Gazi'yi bir parçası gibi gördüyse Ebu Müslim'i de böyle görüyor.
Veya Battal Gazi.
Yani evlerde kahramanlık destanları okutulan bir kişi ve çok övülen, yüceltilen bir kişi.
Hı hı.
Bu dediğimiz kişi yanında işte Muhammed bin Tuğç, Muhammed bin Sul ya da Tarhun Ezzai gibi Türk komutanları ile birlikte Abbasi ihtilalini başlatan ve Emevi Devleti'nin yıkılışını bir anlamda gerçekleştiren bir kişi.
Yapıyor.
Bu süreçle birlikte zaten bir yıl sonra da Talas Savaşı devreye girecek. Bu bütünlük sürecini gidecek o.
İşte olayın dönüşümü orada zaten. Hani Talas Savaşı tek başına bir şey ifade etmiyor. Bu artık net. Ama Talas Savaşı'nda değişen şu hocam. Talas'la beraber artık tarafların ortaklaşa bir şeyler paylaşabileceklerini anlıyorlar. Hani orada ortak bir düşman karşılarına çıkıyor. Mesela Barthold'un orada çok güzel bir yorumlaması var. Bu savaş diyor Türkistan'da Çin nüfuzunun mu, Çin kültürünün mü yoksa İslam kültürünün mü diyor hakim olacağını tespit edecek olan savaştı. Ve orada artık İslam kültürünün hakim olmaya başladığını görüyoruz. Hani dolayısıyla neticesi anlamında yine Türklerin işte orada Müslümanlarla sadece savaşın dışında da hani farklı şeyler karşılaşabileceklerini, yani onlarla bunu paylaşabileceklerini gördükleri bir savaştır. Ve bundan sonra da artık olayın değişmeye başladığını görürüz ki, ama buradaki hani ihtida mantığı da her zaman görüp bilip tanıyarak olmaz. Burada farklı farklı motivasyonlar işin içine girer. İşte İslam dünyasının ekonomik cazibesi, oradan gelebilecek herhangi bir siyasi çıkar olabilir. Yeri geldiğinde mesela yine farklı şekilde görüp bilerek yaparlar ki, benim hep anlattığım bir örnektir. Selçuk Bey'in İslamiyet'e kabulü. Hani yukarıdan evet kaçıp geldiğinde hani ben burada diyor eğer Ayakta kalmak istiyorsam öncelikle hani buradakilerin yani genele hakim olan dini kabul etmem lazım ve İslamiyet'i kabul ediyor.
Görünürde pragmatik.
Ama bu Selçukluların İslamiyet'inden hiçbir şey götürmüyor. Sadece oradaki kabul motivasyonu farklı. Mesela tabii canım yani Haçlılara karşı olsun, Batınilere karşı olsun Selçukluları hep görüyoruz.
Sonrasında İslam kültürüne en fazla hizmet eden devlet ya da hilafeti himaye altına alması diyelim.
Veya Allah'ın aslanı Hazreti Hamza. Hani o da mesela oradaki bir asabiyeden kaynaklı. Hazreti Peygamber'e karşı yapılan, evet.
Onun Müslüman olması müthiş. O Kabe'ye gittiğinde bir cariye onu azarlıyor ya.
Hı hı.
Senin yeğenine işkence ediyorlar diyor.
İşte bir asabiye şeyinde yani orada Ebu Cehil'in kafasına vuruyor.
Tabii tabii.
Hadi diyor bana da hakaret et bakalım göreyim seni.
Yoksa yeğeni yıllardır anlatıyor. Yani 6 yıl sonra Müslüman oluyor biliyorsun.
İşte yani evet, yani buradaki motivasyonlar dediğim gibi farklı farklı olabiliyor. Ama nedir? Artık dediğim gibi
Ya hidayet vesilesi diyorlar ya buna. Yani bir şekilde bir şey, bir olay vesile olacak ve bu süreç tamamlanacak ondan sonra.
oluyor. Oluyor. Hı hı.